Hoş geldiniz. Bugün sizlere tek kullanımlık cerrahi maske nasıl takılır onu göstereceğim. İlk önce arkadaşlar elimizi bol sabunlu su ile 20 saniye boyunca güzelce yıkarız. Ondan sonra maskeni şu lastik yerlerinden tutarız ve defolu mu değil mi diye bakarız arkadaşlar. İki kısmına da hava girip mikrop girip çıkmaması için. Ondan sonra maskenin burun kısmı üstte olması lazım arkadaşlar. Yani o burun kısmı dediğim şey ise burada demir lastikli şey var burnu oturtturmak için. O yukarıda olması lazım ki burnumuza tam oturtturalım. Bu lastikli yerlerinden tutup kulağımızın arka kısmına yerleştiriyoruz arkadaşlar. Basamak basamak anlatıyorum. Şu burun kısmını yukarıya götürüp şu şekilde sabitleriz arkadaşlar. Bu şekilde de aşağıya da yaparız ki hiçbir yerden hava girmesin ve hem burun deliğimiz hem de ağız deliğimiz tam şekilde kapansın arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi çeneme ve burnumun üstüne, yüzümün üst tarafına oturdu maske. Çıkarırken de arkadaşlar şu lastikli yerlerinden tutarız. Koruyuculuğunu yaptıktan sonra bu şekilde kendimizi koruduk bu maskeyle arkadaşlar. Ve bu şekilde direkt bunu çöpe atmamalıyız. Çünkü kendimizi koruduk ama mikroplar üstünde olabilir ve başka insanlara bulaşabilir. O yüzden bunu bu şekilde poşetimize koyup poşetimizin de ağzını bağlayarak arkadaşlar çöpe bu şekilde atarız. Videomuz böyleydi arkadaşlar ve bir şey belirtmek istiyorum öncelikle. Instagram hesabımızda yeni bir reklam filmi yaptık. Kısa bir reklam arkadaşlar kanalımızı tanıtmak için. Görmediyseniz Instagram sayfamızda videonun altında var. Oradan girebilir ve bakabilirsiniz videomuza arkadaşlar. Instagram hesabımızı takip edip. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sizin için bilgilendirici olmuştur. Videomuza like atmayı, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Videomuzu da paylaşırsanız çok seviniriz arkadaşlar. Kendinize iyi bakma dileğiyle.
Yeni gelen videolardan haberdar olmak için abone ol tuşuna basıp çan simgesine basıp bu kanalla ilgili tüm bildirimleri bana gönder deyip kaydete basmanız yeterli. İyi seyirler.